Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte havalandırmamı açacağım. Yani bu renk değil. Yani mavi değil. <clears throat> Ama pembe renk. Bu arada arkadaşlar ben uzun zamandır video atmıyorum. Bilenler bilir. Yani bu aralar hem sınavlarda falan diye atamıyorum. Ama artık atacağım, merak etmeyin. Biz köye gideceğiz. O yüzden aldım bunu. Orada orası yani benim köyüm çok sıcak. O yüzden aldım. Açıyorum. Şu an şöyle açıyorum. Böyle havalandırması. Burada ben sipariş verdiğim için daha ilk defa şey yaptım. Böyle öf işte fazla video uzun sürmesin diye ben o gri poşetini açmıştım. Şöyle ben fotoğrafında gördüm. Şuradan şöyle. Burası böyle buraya geliyormuş böyle. Bu şarj aleti önemli değil. Böyleymiş sanırım. Neyse. Şu anda Tuğçe Özdilek kanalına, yani Tuğçe ben şu anda çıkıyor. Tuğçe Özdilek kanalı ve, ve Elif Özdilek kanalına abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Biz o kadar emek, emek veriyoruz. Görüntülenmemiz çok fazla ama abone olan kimse yok. Böyle böyle hem bu birinci modu, bu ikinci modu, bu üçüncü modu. Neyse, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.